Şimdi de Volvo Cars uygulamasına bir bakalım. Önce Volvo Cars uygulamasını açıyoruz. Çok kısa bir süre içinde araca bağlanıyor. Sol taraftan aracın olduğu yeri, aracın model yılını, dışarıdaki sıcaklığı, pilin yüzde seksen olduğunu görebiliyoruz. Buradan aracı açıp kapatabiliyoruz. Klima yazan yerden aracın klimasını çalıştırabiliyoruz uzaktan erişimle. Aynı zamanda zamanlayıcıyla belli bir programlamaya alabiliyoruz. Hava temizleme yazan yere bastığımızda ise dış hava kalitesini görebiliyoruz. Örneğin burada iki buçuk mikron altındaki partiküllerin orta seviyede olduğunu, on mikronun altındakilerin iyi durumda olduğunu gibi bilgileri buradan görüyoruz. Ozon, örneğin ozon durumu kötüymüş şu andaki hava koşullarına göre dışarıda. E, polen durumuna buradan bakabiliyoruz. Polen yazan yerden ve aynı zamanda başlat tuşuna basarak aracın içindeki hava temizliğini yapabiliyoruz. Şarj yazan yerden aracın şarj durumunu, tahmini menzilini görebiliyoruz. Bir de buradan şarj planı yapabiliyoruz zamanlamayla. Alttan soldan ev bölümünden de bu. Araca tıkladığımızda bu kısım kaplanıyor. Aracın üzerine tekrar tıkladığımızda açılıyor. E, ayrıca yukarıda bu zil olan yerden bildirimleri görebiliyoruz. Altta konum bölümünden aracın konumunu görebiliyoruz. Yanındaki araba simgesinden bakımına dair her şeyi görüyoruz. Ne gibi şeyler eksik, ne gibi şeyler gerekli, servis durumu ne zaman gibi. E, sürüş günlüğünden e, seyir durumlarını görebiliyoruz. Geçmiş seyir durumlarını. Örneğin yirmi iki Ağustos'ta üç yüz otuz üç kilometrelik bu seyahatin verilerini buradan görebiliyoruz. Haritasını görebiliyoruz. İstatistikler bölümünden e, aracın şu anki kilometresini, ortalama hızını ve ortalama tüketim verisini görebiliyoruz. Aynı zamanda aşağıda da son e, gezimizin mesafesini ve ortalama hızını görebiliyoruz. E, araç detaylarına baktığımızda şase bilgilerini ve diğer bilgileri görüyoruz. E, sürüş yazılımında ise e, mevcut aracın şu anki yazılımını görebiliyoruz. Benim aracın yazılımını yeni güncellemesini yapmadığım için şu anda üç bir dokuzda e, ama en son baktığımda, evet, şimdi buradan görebiliriz. Araç yazılımı yeni bir yazılım gelmiş üç iki dört. Daha öncesinde üç bir on vardı. Bir yolculukta olduğum için yapmamıştım. Sık sık bu güncellemeler geliyor. Hemen hemen ayda bir defa, iki defa güncellemeler gelebiliyor. E, mesaj kutusunun olduğu yere bastığımızda e, aracın kitapçığını görebiliyoruz. E, mesaj atabiliyoruz, ulaşabiliyoruz Volvo'ya, mail atabiliyoruz. E, yardım alabiliyoruz. yedi yirmi dört kullanılabilen ve görüşlerimizi bildireceğimiz bir kısım var. E, profil kısmına baktığımızda hesabı yönetebileceğimiz, bir hangi bildirimleri alıp almayacağımız, e, hangi uygulamalarla ilgili kısımlar e, ve e, aracı sattığımızda bir başkasına devretmek için e, olan kısım geliyor. Tesla'daki gibi.
E, aracın genel olarak bakıldığında e, Volvo Cars uygulamasının uzaktan erişim uygulaması bu şekilde.